Evet arkadaşlar merhaba. Bugün kümesimizi tanıtacağız. Kupalarımızı böyle dizdik. üç tane de bir oda kupamız var. Onları da getireceğiz. Yerimiz burası. Uzun zamandır video yapmamıştık. Ben bildiğiniz gibi Mehmet Olcar. Şimdi tek tek kuşlarımızı göstereceğim size. Yaptığımız kümesler böyle. Bunlar bizim Mardin kuşları. Kümeslerimiz böyle havalandırmalı. Burada da bizim uçurduğumuz donuk vardı. Buradalıkta biliyorsunuz, korkusuz. Şu an altında yavru var. Şu da dişisi. Şu maviler de kızıllarımın yavrusu. Şöyle göstereyim size. Şu dişi de biraz sallabaş olmuştu. Eski videolarımda var bu dişi zaten. Bunun da altında böyle yavru var. Yem sistemimiz böyle, taşlıkları böyle, suyumuz böyle. Bütün hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. İçerideki sistem hepsi aynı. Şöyle göstereyim size. Burada da bir çift kuşumuz var. beş yaşındaki dişimiz. beş yaşındaki kızıl dişimiz. Bu da erkeği. Bunlar da galiba yumurtayı kırmışlar. Sistem aynı. Daha burası bitmemiş. Oturma grubu gelecek buraya. Bu kapı giydirme olacak. Burada da bir çift beyazımız var. Bu uçurduğumuz beyaz, Şahin'in vurduğu beyaz. Bu da mavilerimizden. O da eşi donuk, o da yumurta üzerinde. Onlar da bugün yarın kırarlar. Yine sistem aynı. Burada da Avrasya uçurduğum çakmaklının kardeşi var. Dişisi de bu kızıl. Bu da en büyük kızıl dişim. Bu çift perçinliği bu donukla ilk defa kırıyorum. Ee, öyle içimden geçti, uçuracağım. Altından çıkan yavruları deneyeceğim. Bunlardan bir tane Beşir kardeşim uçurdu. Çok beğendim. Onun için onlarla vuracağım. En büyük dişi on dört yaşında bu dişimiz. Bu çakmaklı erkeğimiz de sekiz yaşında.
Yine sistem aynı. Hepsini aynı yapmışım. Burada da semizotu var. Buraya ektik. Biraz büyüsün. Önlerine koyacağız. Burada da böyle iki çift beyazımız var. Beyazların altında bir çift yavru var. Burada da bir çift yavrumuz var. Bu da beyaz dişimiz. Bu da en büyük beyaz erkeğimiz. Yine dediğim gibi arkadaşlar, sistem yine burada da aynı. Ben şimdi tek tek, burası altı çift haneden oluşuyor. Altı çift hanede de yaklaşık ortalama iki çift kuşumuz var. Tek burada bir çift kuşumuz var. Burayı da dün yaptık arkadaşlar. Burada da en büyük kızıl erkeğim var. Buraya böyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Şöyle altta yumurta yeri, üstte tünekler. Tünekler yaklaşık altmış tane tüneğimiz var. Havalandırma sistemi böyle. Zaten gördüğünüz gibi karşılaştırdığınızda karşı karşıya. Burada da semizotumuz var. Yemliğimiz var, suluğumuz var. Taş olayını buradan gidersinler diye öbür taşlığı koymamışım. Bu da uçurduğum İzmir'de şu an lider olan kuşumuz. Kayseri Kupası'nda da ikinci olan kuşumuz. Bu da en büyük kızıl erkeğim. Bu da onun torunu. Bunları birbirine taktım. Burada bir çift yavrumuz var. Bu dişinin yavruları. Onları dişi hasta olduğu için biraz uçurmadık. Bu da kızıllarımın yavrusu. Bu da çakmaklının kızı. Bunlar da beyazlarımız. Bu da donuğumuzun yavrusu. Bu yerdeki de donuğumuzun yavrusu. Ondan sonra bu kızıllar da en büyük şu erkeğin yavruları. Bu donuk da uçurduğumuz donun yavrusu. Bu dişi de çakmaklının yavrusu. Burayı da böyle bir sistem yaptım. Göstereyim size. Şöyle bir sistem yaptım. Sistemimiz böyle.
Gayet havalandırması da güzel. Şuradan da güneş görüyor. Bir saat falan. Kuşlarımız böyle. Şu an çok rahat. Orada da şeylerimiz var. Çift çift attığımız kuşlarımız var. on bir çift kuşumuz var orada. Burada da toplasanız bir beş altı çift damızlık kuşumuz var. Öbürü mesela şu donuk uçtu. Kanat kuyruk bekliyor. Alttaki donuk uçtu. Kanat kuyruk bekliyor. Yani bunlar bazıları uçum yerine daha gidecek arkadaşlar. Onun için sistem böyle, burada çift suluk, çift yemlik. Sabahtan beri uğraşıyoruz bunlarla. Burayı komple binayı onlara ayırdım. Daha yeni oldukları için bazı yerlerini daha adapte olamamışlar. Ama olacaklar Allah'ın izniyle. Onun için bizi seven, bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Şöyle dediğim gibi üç tane daha kupamız var. Burası olduğu gibi. Bu da erza depomuz. Daha çoğu şeyimiz bitmedi. Şu karşıya bir giydirme gelecek. Ondan sonra bu yerleri yapacağız. Komple böyle tek parça güzel bir şey olacak. Bakalım arkadaşlar. Allah nasip ederse güzel şeyler yapacağız. Bunun için bu mavilerimiz de burada dediğim gibi rakipsizlerimiz. Bu da donuğumuz kalktı yavrudan. Bunu İzmir'de herkes hemen hemen izledi. dört yaşına, dört, dört, dördüncü senesinde de götürdüm, uçurdum. Gayet başarılı bir hayvan. Onun için damızlık vasfını taşıdı bizde. Şu an iki tane yavrusu var uçurduğum. Bir tane donuk ayna kuyruk yavrusunu dün değil evvelsi gün Şahin vurdu. Onun için arkadaşlar, Şahin sezonu olduğu için de fazla yüklenmiyoruz kuşlara. Allah'a emanet olun. Ne diyoruz? Rakipsizler.
Şöyle cennet vadisi yaptık onlara. Biz bu işi ya güzel yaparız ya da bu da onun yavrusu, ya da yapmayız arkadaşlar. Onun için yapan arkadaşlara da söylüyorum bu işi. İyisini yapın ki iyisine hizmet verin. Kötüsüne hizmet vermeyin. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.